Merhaba izleyenlerim benim. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz müzede bir gece. Müzede bir gece geçirdim. Neler geldi başıma neler. Bin bir türlü, bin bir türlü feraset geldi başıma. Bin bir türlü belalar geldi başıma. Çok belalı bir yer. Green Palace. Green Palace'ta müzede bir gece geçirdim. Ondan sonra müzede her şey var. Müzede an şey var, dinozorlar var. Dino Crisis. Dinozor sembolleri var. Orta çağdan kalmış şeyler var. Tank, tanklar var, tanklar. Kilkart arabası bile var. Kilkart arabası var. Ondan sonra kamikaze. Kamikaze şeyi var. Delici pençe bile var. Piercing claw var. Piercing claw. Kamikaze e, e, minyatür e, minyatür top sahası var. Kamikaze minyatür top sahası var. Ondan sonra üç yüz Spartalı'nın destanı bile var. üç yüz Spartalı'nın destanı bile var. Ondan sonra nöbet tutuyorum. Nöbet saati geldi. Nöbeti şeyden devraldım. Tensai. Tensai'dan nöbeti devraldım. Ondan sonra herkes geliyor. Turistler geliyor, turistler. Ondan sonra göreyim paraları, turist turistleri çektim. Müzeye çektim. Şangualo'dan turistler gelmiş. Montenegro kasabasından gelmişler. Sebat, Sebat değirmeninden bile gelmişler. Arap, Arap bataklıktan gelmişler. Milton kasabasından gelmişler. Tatlı Vadi'den gelmişler. Stacy'nin üzümlü sodasını bile koymuşlar. Müzeye Stacy'nin üzümlü sodasını, meşrubatlar satıyorum. Ondan sonra Dolares meşrubat sat, sat, terere otu sat, terere otu sat millete. Ondan sonra şey sat, ada çayı, ada çayı sat, kafe sat, coffee maker, coffee maker, kaf, kahve makinası, kahve değirmeni koydum. Kahve öğütüp satıyorum. Ondan sonra kahve değirmeni koydum. Kahve öğütüp satıyorum. Terere, bitki çayı satıyorum. Bitki çayı satıyorum. Stacy'nin üzümlü sodası da sat. Dolares, tamam mı? Kaç para kazandım? Bu kadar kazanmış Dolares. Dolares koynuna koydun, koynuna koyduğun paraları da çıkar Dolares. Görmedim sanma. Koynuna koyduğu paraları da aldım Dolares'in. Dolares bu kadar para kazanmış.
Ondan sonra Tarkov valisi geldi. E O S Fantazi kulübünden bile geldiler. E, E O S Fantazi. Ondan sonra e, şey okçu adam, okçu adam Eros. Eros bile gelmiş. Okçu adamın okçu adam Eros gel lan buraya. Harley Quinn'e ok ok atmışsın. Harley Quinn'e gitmiş şeye aşık olmuş. Kara sakala aşık olmuş. Harley Quinn kara sakala aşık olmuş. Gel Harley. Oku çıkar, şu oku. Oku çıkaracağım, gel buraya. Oku çıkardım Harley Quinn'den. Aşk bitti artık. Aşkı, aşkın geçti Harley Quinn. Harley Quinn her zaman bana aşık. Harley Quinn, Quinn her, her, her fırsatta dile getiriyor bunu. Her fırsatta söylüyor bana, söylüyor bana. Ben sana aşığım diyor. Ben sana WhatsApp man diyor. WhatsApp man diyor bana. WhatsApp, WhatsApp man. WhatsApp diyor bana. WhatsApp man diyor. Ondan sonra Harley Quinn bana hasta. Bu kız beni seviyor. Aşık bana Harley Quinn. Yıllardan beri aşık. Üniversite, üniversite, üniversiteye gittiği dönemden beri aşık. on beş yıldır beni seviyor. Karşılık, karşı, karşılık versem mi vermesem mi bilemedim. Harley Quinn, tamam Harley. Bebeğim gel buraya Harley. Ondan sonra Fat Nancy kafeye aldım. Harley Quinn'le konuştum. Harley Quinn'le iki gece geçirdim. İki gece geçirdim. Ondan sonra şeyde Havana, Havana'da Harley Quinn'le otele gittim. Kapsüllü otele gittim. Kapsülün içinde kaldım Harley Quinn'le. Capsule, capsule, kapsül, kapsül, kapsülün içinde kaldık Harley Quinn'le. Harley Quinn'in kapsülünü kilitlemişler. Kapsülün kapağını kilitlemişler. Kim kilitledi lan? Otel yöneticileri, otel çalışanları falan. Herkes gelsin lan buraya. Anahtarı verin. Kim kilitledi lan? Harley Quinn'i kim kilitledi kapsülün içine? Batgirl, Batgirl kilitlemiş. Kıskançlık krizi geçiren Batgirl kilitlemiş. Batgirl, yapma Batgirl. Sana da sıra gelecek. Harley Quinn'den sonra sana uğrayacağım Batgirl. Tamam. O <laughs> <clears throat> Costa Curta. Ondan sonra Costa müzeye, müzemize Green Palace. Green Palace'daki müzemize, Fethi Nancy Cafe'ye müze açtım. Ondan sonra Kızıl Toprak'tan adamlar geliyor. Taş zirveden geliyor. Taş zirveden gelmişler. Stalingrad Tobruk ce- cephesinde. Stalingrad Tobruk cephesinde savaşta kullanılan kanon topu sergiliyorum. Stalingrad Tobruk cephesinde kullanılan kanon topunu sergiliyorum müzede. Müzede. Portofinollar bile lan, Portofinollar. Geçen bölümde oylarınızı bana verin dedim. Oylarınızı bana vermediniz. Gittiniz Tensa'ya. Tensa'ya oy verdiniz ama kazandım. Oylamayı kazandım. Başkanlığı kazandım. Başkan oldum. Portofinollara başkan oldum. Ondan sonra Portofin, Portofinollar diyor ki hani bize şey yaptıracaktın diyor. Metro, metro mobil, metro mobil yaptıracaktın. Subsonic mermi, subsonic mermi getirecektin bize diyorlar. Otoray sistemi yaptıracaktın. Ondan sonra denizin altından geçit yaptıracaktın diyorlar. Yaptırmadın. Tamam, yaptıracağım. Ay, şu anda şu anda bu proje, bu projelerin üzerinde çalışıyorum. Beş güne kalmaz projeyi açıklayacağım sizlere. Portofino halkı. Beş güne kalmaz bunların projelerini açıklayacağım. Beş güne kalmaz. Müzeye Kreksmenler gelmiş. Bu Kreksmenler nereden geldi lan? Hepsini toparlayın lan. Gelin lan karşıma. Kreksmenler. Ondan sonra effigy. Statue, effigy, heykel, heykelle oynuyorlar. Şeyin Notre Dame'ın, Notre Dame'ın kamburunun heykeliyle oynuyorlar. Heykelle oynamayın lan. Heykeli devirdiniz be. Kaldırın lan şu heykeli. Josh, Caffar, Delight, Andrew, Andrew, Sabinya, Sabinya. Kaldırın şu heykeli, kaldırın lan. Ondan sonra ondan sonra ee, şeyler, dilenciler gelmiş. Lan gel lan buraya. Ne arıyorsunuz lan burada siz? Çıkın lan dışarı. Yok lan para mara yok lan. Çıkın lan dışarı. Dilencileri dışarı attım. Ondan sonra Washington. Adamın Washington'u şey yaptım.
Adamın Washington'u e, şey e, resepsiyon yaptım. Resepsiyonsun lan. Resepsiyon bölümüne bakacaksın. Otel de var, otel. Müzenin içinde otel bile yaptırdım. Kapsüllü otel yaptırdım. Kapsüllü otel. Otelde kalmaya gelenler oluyor. Ondan sonra otelde kalmaya gel, o otel paralarından kaç para kazandın lan? Ondan sonra Piercing Claw. Piercing Claw. Ondan sonra e, şeyde müzede piercing claw'ları bakmaya gelenler oluyor. Delici pençe. Pençeleri bakmaya gelenler oluyor. Ondan sonra turistleri çektim. Turistleri çekiyorum. Her yerden turist çekiyorum. Ondan sonra Altissia, Altissia High Pro Center. High Pro Center'dan geldi turistler. Ondan sonra Scotland. Scotland'dan geldiler. Hiroşima'dan, Hiroşima'dan geldiler. Arap bataklıktan geldiler. Operasyon Tonga. Tongallar bile geldi. Tanga üretimi. Tanga üretimi yapan Tongallar bile geldi. Tanga üretimi yapan Tongallar bile geldi. O slums, slums'tan, gecekondudan gelenleri kim aldı lan buraya? Paranız varsa girebilirsiniz. Gecekondular Çilçil mahallesinden geldiler. Gecekondular diyarından geldiler. Slums'tan, slums'tan gelenler oldu. Paranız varsa girebilirsiniz müzeye. Yoksa müzeye giremezsiniz ha. Talyon, Talyon, Talyon bile geldi. Mordor, Mordor topraklarından Talyon bile geldi müzeye. Ondan sonra e, ondan sonra müze kapandı çocuklar. Müze kapandı. Kapanış saati orada yazıyor. Görmediniz mi lan müzenin? Müze kapandı. Ondan sonra müzede akşam üzeri nöbet tutuyorum. Nöbet tutuyorum. Müzede bekçiyim. Bekçiyim ben müzede. Sentinel, sentinel. Nöbet tutuyorum. Ondan sonra e, nöbetteyim. Spartalılar ayağa kalktı. Minyatür Spartalılar ayağa kalktı. Dinozor canlandı. Dinozor. Dino Crisis. Dino Crisis heykeli canlandı. Tamam lan, senin çözümünü biliyorum. Kemik var, kemik. Domuz kemiği. Domuz kemiği. A, e, domuz kemiği buldum. Müzenin içinde domuz kemiği. Kemiği buldum. Domuz kemiği. Senin derdini, senin çözümünü biliyorum lan. Domuz kemiği attım.
Dino Crisis'e, dinozora, dinozora domuz kemiği attım. Domuz kemiğine git lan. O onun gelmesi daha ee, o o hemen gelmez lan. Orada kemiği yiyor. Yalıyor. Kemiği yalıyor. Dinozor kemiği yalıyor. Ondan sonra Spartalılar. üç yüz Spartalılar. Hani lan adamınız eksik lan. üç yüz doksan dokuz tane adamınız var lan. Nerede? Sonuncu adamınız nerede lan? Sonuncu adamımız Arap bataklığa gitti diyorlar. Arap bataklıktan dönmedi diyorlar. Tamam lan, Arap bataklıktan getireceğim. Sonuncu adamınızı getireceğim. Arap bataklığa gittim. Leonidas. Leonidas'mış bu. Leonidas'ı Arap bataklıkta buldum. Ondan sonra şey Arap bataklıkta Leo, Leonidas'ı buldum. Leonidas kapana sıkışmış ayağı. Mayın tarlasına basmış. Claymore mayınlarına basmış. Claymore, tamam lan kurtaracağım lan seni Leonidas. Ayağını çekme lan hemen. Ondan sonra taş koydum. Büyük bir taş koydum. Çekebilirsin ayağını, çek. Leonidas çek ayağını artık. Leonidas'ı kurtardım. Gel buraya lan. Müze, ondan sonra herkes, turistler, gelen turistler seni soruyor. Leonidas nerede diyorlar. üç yüz, üç yüz Sparta'nın Leonidas'ı nerede diyorlar. Beynimi patlatıyorlar be. Kulağımı şişiriyorlar durmadan. Leonidas nerede? Leonidas'ı görmeye geldik diyorlar. Tamam, Leonidas'ı koydum. Müzede ilginç olaylar oluyor. Fatal Frame. Haç işaretleri var. Müzede Lucius'u bile koymuşlar. Müzeye Lucius, Lucius, şeytani çocuk Lucius'u bile görmeye geliyorlar. Şeytani çocuk Lucius'u bile koymuşlar. Ritüel, ondan sonra bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi üç model şarap, şarap, Sherry wine, Sherry wine bile koymuşlar. Müzeye bin dokuz yüz yirmi üç model şarap bile koymuşlar. Ondan sonra sektör business, sektör business'tan adamlar geldi, turistler geldi. Ondan sonra sektör business grevciler geldi. Bu sefer de grevciler geldi. Paititi isyancıları geldi. Paititi isyancıları. Ondan sonra Pitimerian Descendant. Pitimerian Descendant'ın heykelini koymuşlar. Ondan sonra müzeye. Onu burada işte Pitimerian Descendant heykelini ne yapacaksınız lan? Burada işte Paititi isyancıları görmeye geldi. Bu kadar para kazandım. Paititi isyancılarından bu kadar para kazandım. Ondan sonra Kaptan Bumerang. Kaptan Bumerang'ın heykelini de koymuşlar müzeye. Ondan sonra Tobruk, Stalingrad cephesin, cephesinde savaşta kullanılan kanon topu, kanon topunu görmeye geldiler. Kanon topunu görmeye yapışık ikizler, ikizleri bile koymuşlar. Tvidli Dum and Tvidli D'yi bile koymuşlar. Müzeye, müzeye. Ondan sonra ne arıyorsunuz lan burada? Şeyler gelmiş. Acıların çocuğu gelmiş. Gel lan buraya, bir çorba parası vereyim lan sana. Al lan. Al lan bir çorba parası. Tarhana ne istersen iç lan. Tomato. Bak orada Fat Nancy Cafe var. Cork City mahallesine git. Fat Nancy Cafe'ye git. Orada bir çorba iç lan. Tomato çorbası iç. Domates çorbası. İşkembe çorbası var. Ondan kelle paça var. Ondan sonra tarhana çorbası var. Ezogelin çorbası var. İstediğini iç lan acıların çocuğu. Yüklenmeyin lan bu çocuğa artık. Acıların çocuğuna yüklenmeyin diyorum. Yükleniyorlar. Hala yükleniyorlar. Bu çocuğa yükleniyorlar. Niranjan, Niranjan bile geldi. Yanlayak ayaklı, yanlayak ayaklı, ayaklarında çıplak ayaklı Niranjan bile geldi. Niranjan sana ne oldu lan? Oğul, oğlum beni evden kovdu diyor. Oğlun mu kovdu seni? Oğlum beni yaka paça dışarı attırdı diyor. Niranjan tamam lan, oğlunla oğlunu çağırdım. Niranjan'ın oğlu da geldi. Manav. Manav bile geldi artık. Manav da geldi, Manav. Ankuş. Ankuş bile geldi. Müze, müzeye Ankuş. Ankuş bile geldi. Ondan sonra Ankuş şeyi gör. E, ondan sonra müzede geziyor. Ankuş tamam lan müze. Ondan sonra paraları göreyim. Paraları. Ondan sonra paraları göreyim. Ondan sonra Ankuş, Niranjan, Manav. Manav'dan kazandığım paralar. Burada işte burada kazandığım paralar. Ondan sonra postkart. Post, postkarta mail geldi. Mail. Mail geldi. Tabletime mail geldi. Mail. E-posta. E-posta geldi. Mail geldi. İngiltere prensesi gelecekmiş çocuklar. Ondan sonra her yeri silin süpürün lan. Her temizlik yapın. Temizlik. Tensai.
Jürgen, Jürgen, Adolf, Blaskovic, Blaskovic, Jürgen, Gernot, Gernot, ondan sonra Gernot, Minecraft, Minecraft, Roger, Karasakal, Karasakal, Lafayette, Lafayette, Giza, Marvin, Jasmine, Spock, Majula, Majula. Hepiniz temizlik yapın lan, temizlik yapın. İngiltere prensesi gelecek. İngiltere prensesi gelecek. O, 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 o bizim baş tacımızdan. Baş tacımız İngiltere prensesi gelecek. Ondan sonra taç sattım. İngiltere prensesine Crow. Crow sattım. Taç sattım, taç. Ondan sonra İngiltere prensesine taç sattım. Tam e, tam beş kilo. beş kilo altınlı taç sattım. Taçtan kazandığım paralar. Ondan sonra taç sattım. Ondan sonra her yeri temizleyin lan. Dolares, Dolares en iyi yemekleri yap. Festo yap, festo. Sashimi yap. Arnavut ciğeri yap. Ondan sonra gözleme, bazlama yap. Bazlama yap. Ondan sonra ee, Ibiza, Ibiza tatlısı yap. Karnabahar yap. Karnabahar yap. Amerikan salatası yap. Potato yap. Kızarmış potato yap. Botarga, botarga yap. Arancini, arancini yap. Balkabağı pastası yap. Dana dili, dana dili yap. Kuyruk, kuyruk bile yap. Tamam. On fatback, fatback de yap, fatback. Dolares'i görevlendirdim. Dolares aşçı, aşçımız Dolares. Do, e, Dolares'i görevlendirdim. Yemekleri yapıyor Dolores. Ondan sonra bir mutfağa bir ineyim be. E, çiçen, çiçen. Çiçen'e indim, çiçene. Çiçene indim, mutfağa indim, mutfak bölümüne. Herkes çalışsın lan, caş, caş, mutfakta çalışacaksın. Mutfağa gir çalış. Tensai, Tensai sen de mutfakta çalış, mutfakta çalışın lan. İtiraz etmeyin lan. İngiltere Prensesi Elizabeth gelecek. Mutfakta çalışın. Amerikan Amerikan salatasının tadına bir bakayım, olmuş mu? Olmuş. Tamam, güzel yapmışsınız. Tamam. Ondan sonra Ee, kanon krep. Kanon krep yapın. Mavi yengeç yapın. Mantis karidesi. Çocuklar mantis karidesi avlamaya gidin. Mantis karidesi toplamaya gidin. Salyangoz toplayın. Hadi bakayım çıkın dışarı. Ondan sonra e, İngiliz her, her şey dört dörtlük oldu. Temizlediniz mi lan her yeri? Tamam, temizlemişler. Ondan sonra bakımı yaptırdım. Müzeye bakım yaptırdım. Her yeri temizledim. Dört dört, dört dörtlük yaptım. İngiltere prensesi geldi. Şöyle buyurun prensesim, böyle buyurun. İşte müzedeki sergilerimiz bunlar. Her şey burada. Ondan sonra müzede her şey burada. Şey, hmm, züccaciye bölümü bile var. Züccaciye bölümü var. Ee, ondan sonra prenses züccaciyede kolye. Kolye beğendi. Pendant. Fiyatını soruyor. Pendant. Pendant necklace. Necklace beğendi. Prensesim. Fiyatı e, dört yüz euro. dört yüz euroya sattım. İngiltere prensesine kolye sattım. Pendant şey e, necklace, necklace, necklace sattım. Bu kadar para kazandım. Ondan sonra e, misafirlerimiz İngiltere prensesi her e, müzeyi gezdirdim. İngiltere prensesine müzeyi gezdirdim. Sakın açıklık vermeyin çocuklar. Canlandığını söylemeyin. Müzedeki müzedeki eşyaların canlandığını söylemeyin sakın ha, tamam mı? Ondan sonra prensesi gezdirdim. Prensesle yemek toplantıdayım, meeting, forumdayım, toplantıdayım. E böyle böyle işte Stalingrad, Por Portofino'ya yapacağım şeyler bunlar. Portofino halkına yapacağım e, Portofino'ya yapacağım e, şeyler, projeler bunlar. Portofino'ya projelerim bunlar. Prenses beğenirseniz Watford kentine de yaparım. Sizin oradaki Watford kentine de Metromobil, Otoray getirebilirim. Bitti.